Ameliyat olduktan sonra hastaneden koronavirüsü kapma olasılığınız son derece az. Çünkü ameliyat öncesi gerekli önlemler alınıyor. Ameliyat öncesi gerekli hasta tetkikleri yapılıyor. Bu sebeple hastaneden çıktıktan sonra ameliyat olan hastaların özellikle evde hasta ziyareti konusunda çok titiz davranmaları gerekiyor. Bütün önlemlere rağmen eğer korona ile karşılaşılırsa ve korona hastalığına yakalanılırsa bu hastalık ameliyat yerine hiçbir şekilde etki etmez. Ancak hastanın genel sağlığıyla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Ancak bu koronaya yakalanma ameliyatla alakalı değildir. Çünkü normal insanlar da koronaya her zaman yakalanabilirler, gerekli önlemleri almadıkları takdirde.